Evet arkadaşlar, tekrardan merhaba. Bugün sizlerle yine beta oyunu oynayacağız. Ee, bugün karakterimi değiştireceğim. Ee, Taka değil de ne alalım? Ne alalım? Kelesi alalım arkadaşlar. Ya da Baron alayım. Zaten e, hızlı olacağı için oyunu hızlı bitiririz. Bizden Scout var. Evet. Ardan da geldi. Oyuna başlıyoruz. Karşı tarafta Ringo, Skype ve Pin var. Büyük ihtimalle oyunu alırız. Arkadaşlar bakalım. Karşı tarafta iki kostümlü var. E kostümü. Yeneceğimize inanıyorum. Baron'la bayağı iyi olduğum için bakalım artık. Arkadaşlar kristal gücü kasacağım bu oyunda. Silah kasmayacağım. Kristal çünkü skill'lerin kullanılması gerekiyor. Yani yeteneklerimin kullanılması gerekiyor. Bunları iyi kullanmaya çalışacağım. Böyle uzaktan vuran karakterlerde e, silah gücü almak saçmadır. Ki önerilerde o veriyor zaten. Biz kristal alacağız. İki tane yüz elli kristal gücü veren e, itemden aldım. Ultiye çift verdim. Skill biri fullledik ve zıplamayı da iki yaptık. Başladık oyuna. Sağlam vuruyor bu karakter. Biraz daha iyi benim için. Pinkimiz yüz elli iki. Oyun dondu. Evet arkadaşlar, gel tekrardan. Arkadaşlar başladık. Evet, bir kişi aldık. iki ikiyiz. Şu pingin azalması gerekiyor arkadaşlar, bakalım. dört yüz pingimiz var. Alır mıyız? Manamız yok. Öldük herhalde. Skype ultisini açtı. Bayağı sağlam vurdu. iki yüz yetmiş pingimiz. Pink, evet, pinki sıfırlamış olduk arkadaşlar. Şunu tekrardan e, ultimizi çift kullanmak için Eko'yu alacağım biraz sonra. Ultinin bayağı yavaşım. Yavaş olduğu zaman olmuyor ultimiz. Kulenin kesilmesi gerekiyor. Uzun bir atlayış yaptık. Onu alır mıyız? Kaçtı. Evet arkadaşlar. Evet. altıya üç şu an öndeyiz. Büyük ihtimal alacağız oyunu. Çünkü onu gösteriyor durum. Evet. Hem aldık hem öldük. Şu an üç iki gidiyoruz. Oyunu yedi beş ortada bir oyun. E, Eko'yu aldıktan sonra büyük ihtimalle biraz daha düşüreceğiz saniyeyi. E, ardından e, Clockwork alacağız. Bekleme süresini düşürmemiz gerekiyor acilen. Çünkü ultimizin süresi altmış saniyeden çok. Kulemiz kesilmeden kuleyi almak zorundayız ki e, büyük, büyük ihtimalle kristal madenin oradalar. Ben buraya bir uçayım.
Kimse yok, evet. Tamam.
Allied turret destroyed.
Kulemiz gitti arkadaşlar.
Enemy killed.
Sağlam vurdu. Gerçekten boşuna öldük. on bire yedi oldu oyun. Ee, Arda'nın ölmemesi gerekiyor. Arda'nın olması gerekiyor. Aldı. Şunu da alsa fena olmayacaktı ama öldü herhalde.
Enemy hero. Allied hero killed.
on ikiye üç şu an bayağı geride. on ikiye dokuz oldu bu. Şu an bayağı gerideyiz arkadaşlar. Bakalım. Toparlamaya çalışacağız oyunu. Ee, pin gelmedi. Yavaş mıyız? Ayakkabı almamız gerekiyordu bilmiyorum ama. Ben buradan Kristal keseyim arkadaşlar. Ultimizi attık ama hiçbir işe yaramadı. Evet, onun alması gerekiyor.
Gold payout collected.
Arkadaşlar alın onu. Pin çok sağlam vuruyor ya.
Allied hero killed.
Ultimizi tekrardan kullandık.
Allied hero killed.
Geç kaldık arkadaşlar. Ama alır mıyız? Alamadık. Evet, oyunu kaybettik. Orta bir oyun oldu. on dört on beş yenildik. Sağlık olsun diyelim. İyi günler diliyorum arkadaşlar.